Merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca oynayacağız. Şimdi oyuna gidiyoruz.
Çok bocamı. Çok bocamı.
Zeynep, sessiz olur musun? Evet, şimdi
Hayır.
Ama video çekecek var.
Ama var ya gerçekten gına geldi bana, biliyor musun?
hediye almaya gidiyoruz.
Ben artık tiksiniyorum bu konudan ya.
Şu an maalesef psikolojim esir almış durumda telefonlar.
Evet. Burada hediyeler uçuyor.
Sınır koyacaksın.
Olmuyor ki sınır. Kimse koyamıyor.
İki tane hediye gelmiş.
Şey bizimkiler de öyle.
İkisi de aynı renk. Bunlar ne ki? Şu an çıkardıklarımı sevmedim.
Kaç tablet aldım aldığıma çok pişman oldum.
Oynatıyorum böyle.
Bayağı pişman etti yani Sinem sağ olsun.
Ama bakın şunlar çok güzelmiş ya. Bunları çok beğendim şu an elime aldığım şey. Bardak ve çaydanlık seti çok güzel.
Olmuyor işte. Kural olunca olmuyor.
Ben onları götüreyim.
Belli bir saat sınırlaması oldu.
Ya arkadaşlar ya alışverişe gidelim.
Ağlama krizlerine girer. Yumna öyle yapıyordu.
Sonra alırız onları.
Vallahi bir, bir ağlayacak, iki ağlayacak, üçüncüsünde
Şey Yumna bir bende şey yapıyordu, bir benim kurallarıma uyuyordu. Annesiyle babasına sorumlu tamam ama buradayken benim kurallarıma uyuyordu.
Şimdi arkadaşlar hemen
Çığlığı basıyordu, kapıyı kapıyordum ona diyordum ki burası bizim evimiz, bizim kurallarımız geçerli.
alışveriş yerine gidelim. Yani alışveriş yapmaya.
Alıyordum elinde saat sekiz oldu mu hadi yatak diyordum, doğru yatağa.
Ay ben bir şey unuttum arkadaşlar. Geri eve gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Bir gün ağladı ağladı tamam mı? Ama çok pişman bıraktı.
Geri mi eve gitmemiz
Ama öyle böyle değil. Nasıl çığlık
Evet.
gerekiyor ya?
çığlığa ağzını anahtarı Sinem'le babaya.
Yine mi?
Aynen Eda'nın onu. Kalktım bir tanesi ağzına.
Ardından kardeşimin seslerini duyuyorsunuz.
Yeah.
Çocuktan çok Sinem'in zoruna gitti gitti oturdu. Nasıl sen benim kızıma vurursun diye bir ağladı mı?
Buradan kolye almam gerekiyor.
Ana kız geçtiler ağladılar mı uyudular mı sana?
Büyük büyük koliler yok ya.
Ertesi gün geldi Yumna.
Bunlar kötü mü?
Özür dilerim Gülşen teyze bir daha olmayacağım.
Yok. Bunlar tam. İki tane yeter.
Dersini almışsın.
Ondan sonra ama kurallara uydu o günden sonra.
Biri lazım.
Ben mesela diyordum ki Gülşen teyze hiç mi almayacağım?
Güzel.
Hayır alabilirsin ama benimle gelebilirdim bu saatlerde.
Şunu koyalım. Tamam, şimdi geç.
O kadar çok telefona bakıyordu, o kadar çok oyun oynuyordu ki bu göz altları mosmordu.
Bir kutuyu bu tarafıyla tut. Bir taraf, bir kutuyu da bu tarafıyla tut.
İnanmayacaksın burada burada göz altları.
Şimdi alacağım hiç vermeyeceğim.
Şimdi çıkalım.
Şu göz altları var ya buraya kadar morluk inmişti. Çünkü niye biliyor musun? O kadar bağımlıydı ki herkes uyuyunca gece bile şey yapıyordu.
göz, gözler gözler mahvoluyor.
Ben alıyordum yatarken odasına bile tutmayacak
Evet, şimdi gidiyoruz
Hayır yani evde başı ağrıyor.
A V M'ye.
Ama öyle böyle değil. Kendini yerlere atıyorsun yani büyük adam gibi. Kafasına tülbent sardım ya. Acillik oldu. Hastaneye gittik. Hastaneye birbirine kattı o acili.
Evet. Şimdi
Ondan sonra biraz tableti sınırladık. Ağrılar kalmadı.
Şimdi yine bokunu çıkarttın yani. Bu video bu video çekmeyi de
Yine koyacak.
Yine koyuyor.
ikna çıkarttın yalnız.
Evet.
İkram artık çekmiyor herhalde, paylaşmıyor.
Ona kural koydular. Bir de cumartesi pazar tablet telefonlar.
Evet şimdi aldım.
Hafta içi hiç vermeyeceksin.
Kutuyu aldım.
Anne bana
Babası almış ya eline.
İçine bunu koyayım.
Babası yokken annesininkini kullanıyor.
İçine bir tane erkek kıyafeti.
İşte olmaz. Babasını vuracak.
Bir tane hizmetçi bulursam hizmetçi için.
Aslında e, Sinem'e de yasak koyacağım o zaman.
Ama soğuk suyu ben koyacağım.
Mehmet o zaman geçecek derken onu da telefonlarından veriyor.
Bir tane pijama.
Neyi sen koyacaksın?
Bence de.
Ay bu iğrençmiş.
Mine ile Mehmet'imi götürüyor.
Bu ne ya?
Yani onlar da hadi oynayalım size.
Evet bu da güzel.
Ama şey belirli zamanlarda
Yana.
Bunlar ne?
veriyor hani şey e, babaları
Bu kötü. Bu da
Ya ben
gelmeden önce bir
kötü.
dolduracağım.
saat falan.
Bu da kötü. Bu da kötü.
O da söz dinlerlerse.
Ya ne yapacağıma bir bakmıyorsun dök hadi.
Bunlar hep erkekler için. Evet bu da kötü.
Yok, Mehmet'in kuralları güzel.
Bu nasıl?
Beraber
Hoşuma
Bu da
olur.
gidiyor.
kötü.
O şey o kuralcı.
Bu da kötü.
Bir de çocuklarına o kuralı koyuyor.
Bu da kötü.
Anlaştık mı? Anlaştık. Çıkın o zaman çıkıyorlar. Bir de mesela şunu yapmayacaksınız.
Evet.
Şuraya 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 gideceğiz. Şunlar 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 yapılacak.
Yani.
Çok güzel kural koyuyor. Çok güzel
Arkadaşlar.
Dede çok güzel bir şeyler yapıyor.
Allah var.
Bunu
Ben bir
Mesela şey
koyuyoruz.
şeyler yapıyorum.
İngilizce bir program var.
Hanım.
Ondan İngilizce öğreniyor. Şey yani
O dede
Bu da fena değil.
satın alıyor.
Bunu da koyalım.
değilmiş ya.
Kendisiyle beraber okuyorlar, birlikte öğreniyor.
Ben güzel bir şeyler bulamıyorum arkadaşlar.
Güzel.
Burada güzel şeyler yok.
Mesela öğretmen geçen toplantı yapmış, demiş ki çocuklarımın kitap okumasını istiyorum ama şu böyle bir kendi kendilerine okumalarını beklemeyin.
Hileliyi de yükleyemiyorum. O yüzden de bunlarla kalıyorum ortada.
Aile okur zorunda, birlikte geçip okuyacaksınız.
Şimdi devam edelim.
Onlar da öyle yapıyorlar. Belirli bir saat yapmışlar kitap okuma saati.
Siz görüyor musunuz orayı? Bir bakayım.
Seninki ne yapıyorlar?
Onlar sanki burada
Selam. Bu benim elim.
Onlar bazen şey yapıyor, kitabı alıyor yanağına önüne fırlatıyor, oku diyor bana.
Evet görüyorsunuz.
O da acayip yapıyor, yapıyor.
Seyrederken ben de size çekiyorum.
Anne ya, senin oğlun bu, ben mecbur muyum ona kitap okumaya? O senin oğlun. Al başından.
Bu arada tabletim bağlanmadığı için babamın telefonundan bağladım.
Serap dedi ki ona, ey şey yani, Cani dedi, al terlik vuruyor alnının ortasına.
Videoyu tabletimden atacağım.
Aldı terliği ağzının ortasına bir tane.
Videoyu da or oradan çekeceğim.
Yok be.
O da başladı yerde oturup da ağlamaya.
Televizyona bağlı olduğu için gösteriyor ya.
Bir de kıymıyor kardeşleri kardeşine vurmaya.
Yok yok. Ha.
Vurma şeyi geliyor.
Bir sürü kıyafet aldım.
Yok yok, çok güzel bir kız.
Mağaza için ben koyacağım.
Onu öldürdü gülmekten bizi. Canı aldı terliği yumruğun ağzının ortasını Serap biliyor musun?
Da kıyafetler etrafa sığacak mı?
Bu
Ağzının
Bence bir sürü.
yoksudan içemem.
ortasına bir tane indir.
Bence sinema salonu olmasın değil mi ya?
Yok, Mina çok akıllı bir kız.
Yok şey kural koyarsan uyar.
Evet.
Ha.
Sinema salonunu sileceğim.
Şeyin.
Çocuklar öyle de işte ergenliğe geldikleri zaman böyle sokaklar şey oluyor, her şey değişiyor.
Yani sığmadım ben. Alışveriş zaten alışveriş yeri zaten o kadar küçük de olmaz.
Babam bayağı sıkılmış oradan gidiyor. Bana böyle mi geldi?
İlla iki yere yap, boşaltmamız gerekiyor.
İlk bir yıl zor.
Yeni şeyler gelmiş
Çünkü tanımadığı bir şey,
Altı ay.
arkadaşlar.
tanımadığı bir dünya, tanımadığı bir yer.
Altı ay.
İlk defa aileden ayrılıyor.
Aa yatak, yatak çok tatlı yatak.
Hmm.
Köpek yaptı şeyler
Sana her şeyi kendi yapmak zorunda.
Evet benim canım
gelmiş.
Kendi çamaşırını kendi
Bunlar ne?
kuru fasulye
yıkayacak.
Onlar ne ki?
Arkadaşlar bunlar ne? Bunlar köpekler için galiba.
Ha, ben de ne kadar ne diyorlar?
Evet.
Hı?
Ne kadar ne diyorlar?
Köpekler için onlar.
Veya kediler, hiç fark etmez, hayvanların yatağı galiba.
Bize çok şükür.
Şimdi biz
Öyle.
Evet.
şey gidelim.
Tabii ki şükür.
Raflara, raflar yatak odasında.
Şu
Yani güzel ya, güzel yani.
soğudu mu acaba?
Biraz daha yapacağım.
Baba.
O ne?
Fasulye yaptık ya.
Baba.
Şimdi poşetleyeceğim onu da.
Şimdi gene
Uğraşıyorum artık. Soğuk ne var?
küçük bir raf değil. Rafı siliyoruz.
Rafı siliyoruz.
Yatak odasında bunlar değil de bunları alıyoruz.
Fatma yardım edeyim sana.
Hayır hayır Gülşen abla.
Birlikte yapalım.
Vallahi ben hiç şey değilim, ben alışkın değilim.
Her yer bununla kaplı olacak.
Kendim yapmaya alışkınım.
Şunları vereyim en azından.
Bu buraya tam sığdı. Ve tamam, çok iyi.
Evet, sadece bir an önce.
Neden buraya girdi?
Bak iyi ki ekmek almaya gitmedin Serhat.
Evet, şimdi ve eşyaları koyabiliriz. Çıkarmış mı? Ve ben çıkarmışım.
Ya benim saklama kabına ihtiyacım var.
Ben suyumu bitirdim.
Anne sen niye kapattın makineyi?
Soğuk.
Şunları bir yerleştirsene ya.
Rafı verdiğimizi.
Onu aldı.
Ha?
Arkadaşlar artık güzel mi kötü mü bilmiyorum. Ne bulursam aldım geldim. Burada elbiseler falan filan var. Bir yere de iş kıyafetlerini koyacağım. Sonra bir yere de farklı şeyleri. Bu da elbise.
Niye?
Bunu elbise diye saymayalım. Bu iş kıyafeti.
Açacak yok mu orada?
Balkonda olabilir gülüm ya.
Bunlar gecelik. Aslında öyle yapmama gerek yok ya. O ne ya? Bunlar çok boş kaldı. Çocuk kıyafet.
Şeyin nerede kızım?
Niye anne?
Kediye
Poşetin.
Şunlardan biraz koyalım.
baksana.
Buzluk poşeti.
Nerede oturup duruyor, güzel oturuyor.
En alttan mı?
Burada mı?
Hı hı.
Arkadaşlar galiba ben çok abarttım.
Yağmurdan korkuyorum. Orada çok fena yağmur yağıyor.
Rafları oraya raflı
Yağmuru sevmez.
Kediler mi?
yap, raflar yapacağım o üç yer
Bunun oradan mı?
Korkuyor olunca kucaklarında işte arkalarına
Yok orada da yok.
üç yere de.
saklanıyormuş.
O değil.
Ha.
Götür şunu.
Oraya bir tane büyük raf koyacağım. Şu raf sığar mı?
Ay sen
İki poşet mi yapayım?
Raf buraya sığdı.
Ha, iki poşet anne. Aynen.
O zaman buraya
Baba.
Aa, babanın ismi var mı?
kullanacağız.
Yemek kalsa da ne olur
Var.
Ay burası
benim için zaten.
Tabii tabii.
tamam, okey.
Aa, gerçek mi?
Aslında böyle böyleyken koysam daha iyi olur.
Serhat değil, Sinan. Sinan değil mi?
Ya.
Sinan kim?
Siz burada kalın ya. Çantalar burada kalabilir.
Aa, Sinan diye biri yok mu?
Ben önemli şeyleri alıyorum.
Tanımıyor musun sen? Tanımıyormuş.
Daha küçük bir kutu.
Bizde Sinan yok ki.
Hangisi anne?
Orada.
Bizde yok ki baba.
İşte bunları bunu atıyorum.
Değil mi?
Bunu atmıyorum.
Var mı bizde Sinan?
Sonra şu ikisini
Yok.
Gelmiyor ki.
yolluyoruz
Heh, tamam geliyorum.
Gitsin.
arkadaşlar.
İçine şey de mi koydunuz, domates de mi?
Hı.
Ve
Vardı ya tencerede biraz.
şunu da atıp
Ee, o yüzden kırmızılaştı. Aa, mantıklı aslında.
Hı hı.
atalım.
Böyle şey soğanını yapıyorsun
İyi olur.
Böyle soğanını yapacağım.
hemen, salçasını yapıyorsun, atıyorsun hemen.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Olur işte daha pratik.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi hemen videoyu durdurayım.
İşte, işte kadınlar
Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
yok sürekli evden.